Bırak.
Ama bunlar yenildi zaten. Niye dileniyor ki?
Bırak lan benim. Benim o.
Kim yapacağım verseyi.
Ali savaş veriyor orada.
Bırak bırak. Ver onu.
Gerçekten savaş veriyor ya.
Kaybedeceğiz ha. O bizimki de.
Kimi kaybetmiş oğlum, 60 puan fark var.
Ay.
Ver onu.
Yapacağınız modu.
Ver onu.
Cidden aklınıza başka bir şey koymak gelmemiş mi ya?
Ver onu. Ver onu.
Ali'ye bak.
Ya nasıl yakaladı orada?
Gel. Hayır. Onu ben alacaktım. <laughs> Gel buraya. Aldım. Kaç. Gelme. Bırak peşimi. Amogos adam, bırak peşimi.
Koş Ali koş.
Hayır.
Hayır.
Hoppa hadi.
Hadi bakalım evine. Seni pislik torba.
Göremiyorum ki hiçbir şey.
Abi oradan nasıl yakalıyor ki? Yani. Ne kadar saçma.
15 saniye. Hadi Ali. Hadi oğlum.
Hadi Ali. Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Amogos adam, bırak peşimi. Uzaylı bırak. Bırak beni. Hayır. <laughs> Hayır.
Ali bu kadar heyecanlandı mı ya? Allah.
O fan ne kadar etkiliyor ama acaba?
Refli abi. Refli.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Çok da etkilemiyormuş.
Fan çok etkiliyormuş <laughs> abi, ben öldüm.
Etkiliyormuş.
O ya.
Maymun yapayım kendime.
Yap abi. Ne diyeyim?
Maymun.
Yapmana gerek var mı ya maymun kendine?
Maymun.
Zaten maymun değil misin abi?
Abi.
Özür dilerim bunu sizle paylaştığım için.
Maymun. Eline ne taşıyor?
Ne?
Söyleyeyim mi? Çok mu merak ediyorum?
<laughs> Yok abi, çok merak etmiyorum.
Ben açayım hemen anında takipçimiz 100 olsun.
Helal. Aç abi.
Evet.
Bu isimleri kapat.
Olur mu sence Şükrü?
Dostum.
Denemekte fayda var.
Dostum mu?
Şey mi dostum?
Ben senin dostun değilim.
Ne yangın var yine ben.
Has.
Şükrü vallahi çok küfür ediyorsun ya. Rahatsız olmaya başladım artık.
Oğlum küfür bile etmedim lan.
Sanırım külahımı anlat.
Reflü.
Ama amına koyayım sen de.
Hadi o <laughs> reflü. Reflü time.
Ananı sikerim.
Yapma abi böyle şeyler.
Ayıp değil mi abi?
Korona.
Ayıp ama ne yapayım abi ya.
Ne oğlum? Doğduğum yerden geriye ışınlanıyorum falan böyle. O kadar saçma yapmışlar ki spawn pointleri.
Terste başlıyorum öyle. Geçtim. Kolaylaşmış mı oyun?
Ne kolaylaşması be.
Sen sadece çok iyi oynuyorsun.
Evet dostum.
Evet.
Ben çok iyi oynuyorum.
Şey mi dostum?
Birazdan izleyecekleriniz IQ'suz hareketler içermektedir. İyi seyirler.
Özürlüyüm ben.
Evet, başladık, saat kaç olmuş, tamam.
Dostum.
Bizim IQ seviyeler düşmeye başladı.
Dostum.
Andı mı?
Ne? Ne? Ne kadar saçma ya.
Evet.
Değil mi?
Abi çok agresif şeyler çıkabilir.
Ya çıkabilir de Lightning Bolt da olmasın yani ismi.
Şükrü kadar
Logic, mantık abi.
şey diyor, yeni yeni rakı ismi.
Kardeşim
Şunu nasıl kaldırmışlar yani.
ben sayıyı kullanamayacaksam yokum. Sayı yoksa ben yokum.
Şu map niye hala var?
Say. Ben vanilya yapamayacaksam ismimi niye buradayım abi?
Oğlum senin nickin ne o bile belli değil ya. Vanilya, kar tavşanı, viski, fesli.
Evet.
Vanilyayı lütfen.
Allah'ın 9 ismi gibi bir sürü ismi var.
Bay kar tavşanı. <laughs>
Görkem bu sefer almalısın abi. Damacanaların adını yazmalısın bu sahaya.
Exit.
Kazan artık be.
Sanki 10 saattir falan oynuyoruz ha.
Kazan artık be diye.
Hmm.
1 hour later.
Allah yeter ya.
Sıkıldı.
Atacağım kendimi şimdi aşağı. İsmim de Tricky Bubbling Cat.
3 hours later.
Abi isteğim oluyor. Kazanacak Görkem.
Allah'ınızı seviyorsunuz, yeter lütfen.
<laughs> Muhammed aşkına yardım et.
Kim yazıyor chat?
7 hours later.
Helal. <laughs> Bayağı hızlandı.
Kazan artık amma.
Gözlerim yoruldu izlerken.
1 week later.
Yeter artık, yoruldum.
Evet.
Yoruldum artık.
Yeter, düşün artık, düşün.
<laughs>
One eternity later.
Hadi oğlum tavuk.
Ha gitti.
Tavuğa kaybedemezsin abi.
Oh.
Tavuğa kaybedemezsin. Git.
O da benim gibi orospu.
Git, git lan artık, git lan.
<laughs>
<laughs> Bitsin. Aga be.
Üzüldüm, üzüldüm valla.
Abiler hadi. Hadi değerli kardeşim. Küvete bekliyoruz.
Hadi Ali.
Hadi öyle.
Hayır.
Hadi aşkım. Aa, son anda
Of.
30 geleceğim.
geçti.
30. oldum.
Keşke bekleyip Ali'yi tutsaymışım.
Aa bak oradaki bekliyor bak.
Hayır geçme orası çocuğu. Orası sikeyim. Orası çocuğu.
Ben onu orada duran bir şey sanıyordum lan.
İnanılmaz.
Meğersem bekliyormuş o orada.